Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P U B G Lite çekeceğiz.
E, önde kuze, e, arkada kuzenim şey Free Fire oynuyor. O Free Fire daha kolay. Siz de o, e, biliyorsunuzdur.
Öleceğim, öleceğim.
Çok kolay arkadaşlar.
Öldüm.
Arkadaşlar
Öldüm ya.
E, yani adam bulmak çok kolay.
kanala abone olup like atmayı unutmayın. Biz şu an P U B G'ye ne yapayım?
Bu P U B G'de adam bulmak çok zor arkadaşlar.
Canlanayım hemen.
Adamı çok zor buluyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi oyuna başlayacağım.
Hem hem doğru düzgün oynayamıyoruz. Adamlar ekranı sarıyor.
Arkadaşlar burada şu an üç kişi birden video çekiyoruz.
Arkadaşlar bir video çektim. Adam önümde, ben adam görmüyorum.
<laughs>
Ar- arkada adam var.
Arkadaşlar maalesef öldüm.
Önümde.
Çok çok özür dilerim bu arada. Ölmek hiç sevmem yani.
Arkamda direkt adam çıktı.
Arkadaşlar şu an burada üç üç kişi video çekmek nedir ben de bilmiyorum ama bilmiyorum ben. iki bir kişi Free Fire, bir iki kişi P U B G Lite. Böyle bir şey var lan.
Evet arkadaşlar ya.
Evet bekle.
Şu an arkadaşlar adam arıyoruz. Adam adam buldum arkadaşlar.
Maç da çok var maç
Adamı buldum,
Oyunda
mı?
mermim bitti ama.
asla asla unutmayın çünkü çok
Allah'ım yarabbim ya Resulallah hocam.
Arkadaşlar benden Brawl Stars da gelebilir.
Hocam böyle bir şey mi olur hocam?
Brawl Stars şeyleri popüler olabilir.
Hocam P U B G'ye giriyorum. Adam buldum.
Oğlum bizim maçı daha yirmi, yirmi altı saniye var lan.
Ne bileyim oğlum ya.
Arkadaşlar yanlışlıkla çıktım.
Arkadaşlar <clears throat> şu an iki kuzenle
Bir numara ne yapıyorsun
Pardon,
e, P U B G oynuyoruz
lan?
gerçekten çok pardon.
arkadaşlar.
Yanlışlıkla oyundan
Oğlum ne vuruyorsun lan, daha maç başlamadı.
Yani arkadaşlar böyle bir e,
pardon
Döverme lan, gel lan buraya.
maç güzel.
oyun
Daha maç başlamadı lan.
Siz P U B G, P U B G sevenler like atsın, yorum yazsın arkadaşlar.
Bir de abone olsun, mantıklı değil mi?
Bu arada bakmayı
Evet. Arkadaşlar kuzenim çok iyi çekiyoruz üçümüz de. Ama like atarsanız daha iyi, yani daha daha çok videolar falan gelebilir arkadaşlar.
Evet biraz uçu. Arkadaşlar biz elli dokuz kişiyiz.
Biz de
Atlıyoruz.
Evet arkadaşlar otuz altı kişi kaldık.
elli, elli altı kişiydik arkadaşlar.
Bu arada arkadan sesler geliyor. Özür özür dilerim.
Arkadaşlar alan geliyor. Benim canım az. Ad-, İnşallah alan durur arkadaşlar.
Tamam. Ee,
Evet arkadaşlar ya.
Evet şu an arkadaşlar iniyoruz.
Arkadaşlar silah seslerini duyuyorsunuzdur.
Aa, araba var lan.
Adamlar var.
Araba mıdır motor var, bir şey var.
Kendilerini göstermiyorlar. Kanka dur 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 kanka. Kanka dur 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 dur. Lan dursana oğlum.
Ben şu an döne döne iniyorum.
Arkadaşlar bir tane mal ar- arkadaş gördünüz. Mal beni görüyor.
Sür.
ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim arkadaşlar.
Kaçıyor piç. Pardon arkadaşlar.
Arkadaşlar ben şu an arabayla gidiyorum.
Allah! Arkadaşlar arkadan falan vuruyorlar.
Arkadaşlar baygın. Baygın arkadaşlar birisi.
Oo.
Turbo. Evet. Şu an gidiyoruz. Bu ara
Arkadaşlar.
Sıkamıyorum.
araçtan çıktım.
Şu an arkadaşlar.
Arkadaşlar beni öldürdüler maalesef.
Lan canım azaldı.
E,
Araçtan atladım, canım azaldı lan.
Tekrar oynayacağım.
Aa, yara bandı varmış.
Ya arkadaşlar yapamıyorum ya.
kanka a, canın azalır.
Donuyor biraz. O yüzden bu arada iki kuzenim daha oynuyor.
Benim de iki kuzenim oynuyor arkadaşlar.
Aa, pompalı buldum lan.
Arkadaşlar donuyor.
Arkadaşlar kusuruma bakmayın.
Pom Pompalı buldum.
Ka-, e, arkadaşlar yanıma gelmeyi istediler.
Tek atarım adamları.
Ben de yani kıramadım.
Bakalım.
Bakalım maç arayacak mı?
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ben şu an canım az.
Kaçır bizi.
Arkadaşlar.
Baba kaçır bizi. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şu an orada birisini buldum.
Arkadaşlar bir yani e,
Hemen bir açalım.
Ekran hep böyle.
Brawl video çekebiliriz.
Arkadaşlar burada başka hangi videoların gelmesini istiyorsanız.
Ar Lan ne yapıyor? Pislik.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Burada kurgu yok gerçekten.
Ben şu an yatacağım oğlum, bu ne?
Arkadaşlar vallahi kusuruma bakmayın. Çok sinirli bir insanım.
Oğlum kardeşim teşekkürler la. Adam yanıma geldi.
Arkadaşlar birleşte gidiyoruz ya.
Bazıları siyah atmamış arkadaşlar.
Arkadaşlar adam adamlar var. Adamlar
Oğlum bu
Doruk'a
ben bizi öldürmeye
ne?
gidiyoruz şöyle her zamanki gibi.
gelmiyor. Bizi öldürmeye gelseler biz onlar çatır çatır yiyeceğiz değil mi lan arkadaşlar? Değil mi arkadaşlar?
Bas. Şimdi Doruk'a doğru iniyoruz. Böyle dalalım böyle bir.
Kardeşim valla beni kurtardığın için teşekkürler la.
Hemen.
Adam beni kurtardı.
Ölüyor muydum kanka?
Valla ben ölüyordum aga.
Şu anda bir dakika falan çekeceğim bu arada.
Çok şanslıyım. Adam yardıma geldi lan.
Arkadaşlar ee,
Hadi hızlı ye.
ben kapatıyorum. Hadi bay bay. Haydi bay bay arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Videomuza beğenmeyi unutmayın. Hadi görüşürüz.
Evet hemen bir aldık. Hemen bir adam gelirse onu öldürelim.
on bir dakika çektim.
Olmaz ki.
on bir çektim. Kaçırdım.
Arkadaşlar bir şey bir şey olmaz. Gel kuzenim benim.
Belki olur.
Yapsana şunu kanka.
Güzel. Umut'a veririm kuzenim yani.
Lan Umut. Yapsana şunu lan.
Ne? Yaparım da.
Yolla şunu. Yani ben bir
Ya oğlum bir dakika ya. Zaten burada telefonum
Aha birisi var.
izleyeceğim.
şarj almıyor adam akıllı.
Maçı izleyeceğim maçı. Arkadaşlar videoma hoş geldiniz.
Evet Ve birisi burada. Aynen. Gel.
Var ya birisi geldi son anda yardıma yetişti.
Evet hemen bir bir leş aldık.
Aa içecek var lan. Çabuk. Sis bombasıymış lan bu.
Eşyasız bir şey yok bu arada gerçekten.
Sis bombası ver.
Allah. Bakın arkadaşlar nasıl?
Arkadaşlar.
Evet.
Aha gördüm onu artık.
Nerede lan bunlar?
Zehra hadi.
Şuraya.
Evet arkadaşlar vuruyorum.
Rastgele bir yere attım.
Yap şunu, yapmıyor bu.
Ya bir dakika ben şu an adam öldürüyorum.
Lan yap yap.
Evet şurada birisi var.
Adam öldürüyorum. Bir susar mısın? Bakın her yerden bir silah sesi geliyor.
Şurada birileri var bu arada. Lan mermim bitmiş. Lan silahım da gitti, ne olacak?
Öyle.
Heh. Silahım şu an geri geldi.
Arkadaşlar sekiz dakika kırk yedi saniye falan oldu. Yani
Lan bu ne oğlum?
Bu arada arkadaşlar hala yok ya.
Sis bombası attım ben buraya.
Aha gördüm, bunu da öldüreyim arkadaşlar.
Zehra abi sus zaten şurada
Hayır, sonunu ölmek istemiyorum arkadaşlar.
Ama böyle çok ses çıkıyor.
Bu arada öldüm.
Oğlum bir susun.
Arkadaşlar öldüm.
Sesli konuşmayı açtım.
Evet arkadaşlar, e, maalesef öldüm.
Arkadaşlar.
Bugün üç kere öldüm arkadaşlar.
Lan gerizekalı.
Bu arada çok ses çıkıyor ben burada.
Yapsana şunu.
Oğlum yapacağız lan.
Arkadaşlar e,
Ya sen
Allah'ım.
size söyleyeyim arkadaşlar.
yap bari. Sen yap bari.
Bir dakika yapacağım şimdi. Evet arkadaşlar, kanalıma like atıp abone olmayı asla ama asla unutmayın.
Arkadaşlar şu an girilmiyor. Bence burada oyun bug'a girdi.
Sizleri çok çok seviyorum. Ee, bir dahaki videom ne olsun, yorumları da bu arada yazmayı unutmayın. Yorumları bay bay.
Lan ne oluyor oğlum? Kim vuruyor?
Sizleri bekliyorum. Yani dik donk. Bay bay. Bay bay.
Adamlar şu an bana vuruyor.
Zebra benim maç tamam. Evet.
Oğlum etrafımı sardılar.
Bak ne yapıyorsun biliyor musun?
Üç kişi.
Şuna basıyorsun bak.
Arkadaşlar galiba geberdik burada.
Buradan
Adamlar bize işkence yapıyorlar.
bak şimdi bak bak.
Bir daha çek.
Acımıyorlar.
Şuna tıklıyorsun. Paylaşa tıklıyorsun. Paylaş. Tamam mı? Buradan YouTube'a tıklıyorsun.
Zaten mermimiz bile kalmadı.
Durdurdun mu sen?
Oğlum bu ne ya?
Durdurdum.
Etrafım sarıldı vallahi, ayakta gidiyor.
Sonra buraya bir başlık yazacağım. P U B G oynuyoruz diye.
Evet arkadaşlar, videomuzun bence sonuna geldik çünkü oyun burada bug'a girdi.
Bir tane video ekle. Hayır yazma. Ekle. Videoyu ekliyorum.
Hadi görüşürüz, bay bay.